Evet Mehmet abi tekrar başladık. Evet Mehmet abi. Sen salçadan bahsediyordun Mehmet abi. Mehmet Bey bizim Tarım Kredi Kooperatif'te müdürlük yapmış.
Şefaat'te Tarım Kredi müdürüydü Mehmet Bey.
Evet.
Tayini Yozgat'a çıktı. Oradan da emekli oldu.
Evet. Evet Mehmet Bey. Adaş'ın bu yaptığı güzel üretime katkı, ne diyeyim, ilkleri yapıyor Şefaatli'de örnekleri var. Güzel zepse meyve yetişiyor. Şefaatli, aşağı yukarı Şefaatli ne var ya? 45 pare köyüne ürün satıyor. Hayır buradan biz, Mehmet abinin bu kavunları İstanbul'a, Ankara'ya gitmedik yer kalmadı. Bu konuda siz Mehmet abiye ne diyorsunuz abi?
Şimdi üstadım ben geldiğimde Mehmet Bey Şefaatli'ye geldiğimde bir sene sonra Mehmet Bey bu işe başladı. Bilmiyorum hatırında mı? Ben buğday ekiyor, pancar ekiyor, şey yapıyor. Benim ailece görüştüğüm dostum bu.
Evet.
Bir gün gene geldi, kazandığı buğdaydan, pancardan aldığı para kooperatifine Ziraat Bankası borcuna yetmiyor garibanın.
Allah razı olsun. Aynen öyle.
İşte ben
Ha ben
Aynen öyle.
ürün çeşitlemesine gittim.
o zaman dedim ki ben buna eğer hatırlıyorsa, hatırında kaldıysa senin dedim burası sulu Mehmet, böyle böyle bir şey yapsan acaba nasıl olur falan diye şey yaptık.
Evet. Evet abi. Evet abi.
Ben de dedim buradaki Şefaatli'deki memur arkadaşları örgütlerim.
Evet.
Cumartesi, pazar kendi bahçemiz yok bizim. Geliriz toplarız senin buradan. Çocuklar hem kendileri ekmiş gibi toplarlar, hem bize bir değişiklik olur, ailece geliriz. Tartarız kardeşim.
Evet abi konuş.
Parasını veririz. Sen de bu şeyden menfaatlenmiş olursun veyahut da bir katkı olur şeysiyle. Mehmet Bey sağ olsun o zamanlar bu işe girdi. Bugündür o gündür de Allah razı olsun ilerletti.
Süper.
Yani ne bileyim maddi manevi biz her türlü desteğe elimizden geldiği kadar yapmaya hazırız.
Yaptınız.
Şu bak burada Mehmet abi müdürüm pardon özür dilerim.
Yaptınız. Allah razı olsun.
Salça, karpuzu, kavunu, patlıcanı, biberi. Burada aşağı yukarı Mehmet abi 12-13 çeşit ürün üretici.
Evet.
Patates sökücü. Mehmet abi patatesi ne zaman başlayacaksın?
Patates de herhalde Allah izin verse bizim bir arkadaş var.
Onu söyle.
Kuşçunun muhtarı Yaşar Darı. Allah razı olsun.
Evet.
Benim en büyük destekçilerimden birisi o arkadaş. Traktörüyle, makinesiyle gelecek. 2-3 gün içinde inşallah sökeceğiz.
İnşallah Mehmet abi ona tanıklık edecek değil mi Mehmet abi? Canlı yayın verecek oradan.
İnşallah, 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 inşallah.
Evet müdürüm. Müdürüm tat oranı da farklı.
İlla ki.
Değil mi?
İlla ki. Yani şimdi ben Yozgat'tan çıkıp da buraya geldiysem mutlaka bir şeysi vardır. Şimdi ben burada Mehmet Bey'e vereceğim parayı yolda yaktım zaten.
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Bak. Ah.
Yani şimdi onlar şu lezzet, şu tat, şu ürünün kalitesi, doğal olması parayla değişilecek bir şey değil yani.
Müdürüm ne aldınız mesela burada? Ne aldınız götürüyorsunuz şimdi? Hepsini, şurada alanın hepsini götürüyorsunuz değil mi burada?
Hepsi salça hariç, salçayı da ben bu sene köylü çocuğuyum, kendimiz yaptığımız için daha önceki yıllarda yine Mehmet Bey'den alıyordum ben salçayı, domatesi.
Evet. Salça. Evet. Salçayı değil mi?
Hatırlar belki buradan gitmeden önce ben bundan domatesini aldım, kendisi çektirdi.
Tam organik.
Evet, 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 tamam.
Kendim yaptım götürdüm yani köylü çocuğu olduğumuz için.
Evet müdürüm, evet süper müdürüm. Müdürüm Biz buradan buğdadan, arpadan kaçalım, pancardan değil mi? Burada bizim bu...
Valla şimdi ben 30 seneye yakın çiftçinin içindeyim.
Evet.
Buğday, arpa bizim burada bire, benim tahminime göre ayrılmadan önceki hesaplarıma göre 1'e 7-8 köylünün masrafı. 8'in üzerinde ne alırsa çoluğuna çocuğuna oradan 3-5 kuruş kalır yani.
Değil mi? Doğru söylüyorum.
Bilmiyorum yanılıyor mu?
Yok müdürüm, aynen katılıyorum müdürüm.
Aynen öyle müdürüm. Aynen öyle.
Şimdi
Müdürüm şuna bak mesela, şunu al müdürüm. Şu bibere bak, şu dolmalık biber var ya.
ya illa ki yani şu ya yani.
Şunda kalınlığa bak, hayır hayır. Kalın tam dolmalık biber değil mi müdürüm? Kavuna bak öylesine. Karpuz ise öyle. Mehmet abi bu sene çok karpuz sattı değil mi Mehmet abi?
Vallahi aşırı bir şekilde talep oldu. Mükemmel de bir tadı vardı. Bu sene var ya karpuzun en kralını sattım.
Evet, şeker gibiydi evet Mehmet abi.
Çok defa beraber tadını aldık.
Mehmet abi harikaydı.
Kavunlarım da öyleydi.
Yani kardeşimin Allah emeklerini, bütün çiftçilerin emeklerini zayi etmesin.
Amin.
Bu insanların ben 30 sene ekmeğini yedim.
Evet. Allah razı olsun müdürüm. Var mı buradan başka son mesajını alayım müdürüm?
30 sene ekmeğini. Vallahi mesajım
Çiftçilere.
çiftçilere girişken olsunlar, çeşit arasınlar.
Aynen öyle.
Katma değeri yüksek ürünler eksinler.
Bizim İç Anadolu'da sadece buğday, arpa, nohuda bağlı kalmasınlar.
Evet. Süper.
Hele hele sulu tarım olacak yerlerinde çeşitli ürünlere yönelsinler. Bugün mesela buğday para etmezse pancar para ediyor, sebze para ediyor.
Bu sene müdürüm aynen doğru. Bu sene kuru fasulyeye yöneliş var müdürüm Şefaat'te.
Yani
Gelecek 2021 yılı için çok hazırlık var kuru fasulye.
hani şimdi ben şunu isterim. Çiftçimizin mesela 100 dönüm arazisi varsa bu 100 dönümü nohut, mercimek veyahut da pancar ekmektense çeşit.
Evet. Allah razı olsun müdürüm.
Çeşit.
Teşekkür ederim müdürüm. Evet Mehmet abi.
Bir de hayvancılıkta, özür dilerim. Hayvancılıkta mümkün olduğu kadar kendi hayvanlarının yiyeceğini kendileri temin etmeye çalışsın.
Temin etsin değil mi müdürüm? VM'lerini değil mi?
Yani.
Evet. Evet müdürüm. Evet Mehmet abi son mesajını alayım. Güzel. Mehmet abi şimdi gene şunları bir söyleyebilirim Mehmet abi.
Ünal Bey, Allah sizden razı olsun şimdi.
Sen burada 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Fasulye, salatalık, daha onlar yok.
Evet. Daha değil bunları.
Keleğimiz vardı, o yok.
Mehmet abi şu salçayı bir daha kaldır. Bidonu kaç lira Mehmet abi?
Gelecek yıl Allah izin verirse karnabahar, brokoli, Brüksel lahanası onları yaptım, yine yapacağım inşallah.
Güzel. Mehmet abi bidonu salçası kaç lira Mehmet abi? Buradan vatandaşa.
Şu anda bu bidonun salçası 80 TL.
80 TL.
Evet, 80 TL.
Tamam. Allah razı olsun.
Yani fiyat da çok çok uygun. Fiyat da çok çok uygun. Bugün müşterimin biri geldi.
Keşke yapmasaydım dedi. Bu fiyat daha uygunmuş dedi. Demek ki onun aldığı domatesden fazla çıkmadı.
Bak, aynen.
Çektiği eziyeti de üst üste koyunca bayan müşteriydi Mehmet Bey.
Evet Mehmet.
Keşke buradan alaydım dedi.
Doğru. Teşekkür ederim Mehmet.
Aslında bizler onların adına var. Ucuz yapıyor, kalite yapıyor ya.
Mehmet abi her şey için teşekkürler.
Evet. Ben teşekkür ettim Ünal Bey. Allah sizden razı olsun.
Mehmet abi salçayı alması için sana bir telefon numarası nasıl ulaşacağım? Bir numara ver.
Ünal Bey 0538 423 75 89.
0538 423 75 89'dan mı?
Ben bunu kesinlikle %1000 garanti veririm. O yönde hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim Mehmet abi. Kolay gelsin.
Ürün gider, beğenmediği zaman o ürün benimdir. O ürün benimdir.
Tamam Mehmet abi. Bereketli olsun Mehmet abi.
Allah razı olsun.